Kaç model?
74-75.
İngiliz yapımı mı bu?
İngiliz. Arka tırtışlı.
Ne gibi özellikleri var? İngilizler neyi düşünerekten yapmış bunu?
2, 2, 2, 212 AU motor.
AU motor.
Arka tırtışlı. Ondan sonra bu Dix fren. Pancar tipi dille bunlara.
Pancar tipi.
Pancar tipi dille.
Kaç piston bunlar Erol?
Bunlar 4 piston.
4 piston. Kaç beygir bu?
165, 165 beygir.
65 beygir, 165 modeli.
65 beygir yani. Bunların
Bu kaç levye? Kaç vites bunlar?
çift 4 vites. 4 vites çift vites.
4 vites, hız dişlisi var. Normal Serengeti vites dişlisi var.
Normal 3
Özgür abi, bunu diğer traktörlerden ayıran özelliklerine sence ne yani? Bu traktörü seni sevdiren ne?
Her şeyi.
<laughs>
Kafa atmaz.
70-50 alsan daha iyi.
Bunu almaz.
Oğlum bizim motorumuz tam motor.
hararet yapmaz.
Türkiye'de yok be.
Olayla harareti çıkmaz.
Sizin motor hangisi?
Senin motorun ne Tahir Aga?
48 saat çift kırsan
70-56.
Nasıl, memnun musun motorundan?
yormaz adam.
Memnunum tabi.
Önceki motorun neydi?
640.
Hangisi daha iyi?
70-56 daha iyi.
Yani alsan bir daha 70-56 alırsın ha.
Alsam ilk motorum 415 idi. Sıfırı çıksın hemen 70-56'yı satar 415'e alırım.
Ha sıfırı çıksa tabii ki alırsın.
Vallahi alırım. Sıfırı çıksın.
415 nerede bu?
Erol amca, bu hidrolik direksiyon muydu? Sen öyle mi dediydin, ben mi yanlış hatırlıyorum?
İşten gidiyorsun.
He?
İşten.
Direksiyon sonradan taktık ama İngiliz Hidrolik direksiyonu yerine önüne koymuş. Hiç dışarıda herhangi bir şey yok.
Yok.
Yok. Onu yerine koymuş, biz aldık. Otomatikmen hiçbir şeyini kurcalamadan taktık.
Bu arka tekerlekleri, ağırlıkları sonradan mı taktınız? Orijinalinde var mıydı?
Yoktu orijinalinde, sonradan taktık.
Bu kaç kilo bu ağırlıklar?
50 kilo.
100 kilo bu. Bir tanesi mi 50 kilo, iki tanesi?
Bir tanesi 50 kilo.
Ha, 100 kilo burada var, yüzde
Yok, 150 kilo bir tarafta, 150 kilo bir tarafta.
75'er kilo ha.
Yok, ha, yok.
Hocam 3 tanesi 150 yapar. 150 orada
Ha, 3 tane pardon.
350, 300 kilo var.
Ha, ben 2 tane gördüm ha.
300 kilo. 300, 150 kilo bir tarafta, 150 kilo bir tarafta. Ama çok şey var, faydası var.
Bu panel ne oluyor? Bu ayrı bir panel var burada.
O
Mazot deposunun radyatörün olduğu yer.
O kapak açılıp içeride mi? He, ayrı, anladım. Ha, kapağı bütün yapmışlar buraya.
Mazot deposu. Aha.
Kapakları dışarı koymamışlar mazot deposunun.
hidrolik hemanın normal şeylerden iki kat daha fazla şeyi, özelliği. Hakiki, hakiki orijinal ya.
Şu şey mi?
Bu istop.
Stop çubuğu. Şu kontak. Farlar burada.
Bununla beraber kalktık, beraber yattık. Ben bunun marşına bastığım zamanlar ben rahatsızım bir yerimden diyebilecek kadar tanıyabiliyorum traktörü.
O kadar yani hayır.
Heh, tabii canım.
Zamanla kaç dönüm yer sürüyordu bu eski zamanlarda?
Bu motor 200 dönüm yer sürüyordu.
Değil mi? Hiç durmadan gece gündüz.
Sabah sabah bizimle kalkardı. Akşam yatana kadar marşına hiç bas. 30 kesim yeri sabah girerdik Hurşid'ine.
60 dönüm yani.
60 dönüm yeri akşam kararken bitirdik. Hamzalı'da ama burada değil.
Çarşamba tarafında.
Ha, ikiyle yeni ikiyle bunu traktör çifte gider. Bütün Hamzalı'la böyle şey yaptılar. Hiç unutmuyorum. Kuş Ömer'in Ömer Oradan geliyor. Hurşit de demiş ki arka bir demiş fiyatını. İki baş gitti. Üçüncü başta hararet fırladı. Nereye gidiyor la bunun peşine?
Öbür motoru neydi?
He?
Markası?
Onunki fiyattı.
Yani 480 mi? 640 mı?
Onunki fiyattı. Ondan sonra yani bunun özellikleri çok bambaşkaydı ya. Bunun çok yıprandı bu. Şöyle yani yıprandı derken şu anda bu sıfır.
Her şey yapıldı.
Her şeyi sıfır. Bunun şeyi motoru sıfır.
Bir bu kadar daha gider yani.
Motoru sıfır, tekerleri sıfır, her şeyi sıfır.
Şu an çok bir işlemi yok zaten traktörü.
Hiçbir şey kalmadı.
Şu an müzelik halde bekliyor traktör.
Ya, şimdi adamın biri bana diyor ki, bunu kaç satar? La kardeşim, satmayacağım motorun fiyatını niye söyleyeyim sana? Bu dedim dede yadigarı, işte baba yadigarı. Bu ebedi kalır. Bu ebedi kalır. Bu satma şansı hiç yok. Kimsenin yok. Benim de yok, öbürkünlerin de yok. Herkesin hakkı var bunda. Yani herkesin de hakkı var. Yani bunu inkar etmeye gerek yok. Ama iyi kullandık. Yağsıyla, suyuyla, şeyiyle.
Yakıtlar nasıl Erol amca bunların? Ya şeyde çitte mesela tarlada yakıtı nasıl?
Yakıtları çok, çok mükemmel. Kesimde çok yaksa, taş batlasa 5 litre.
İki dönümde yani.
İki dönümde 5 lira.
5 litre yakar yakmaz işte. Yerine göre. Yeri zor olursa 5 litre.
Ya bizim buralarda ortalama
Ama
4.
5 lira.
dörtlük pulluk sürüyor hocam. O da var.
Dörtlük pulluğuyla 4, 4,5, 5 litre yakar.
10 numarada 4'lü pulluk 10 numara.
Aynen.
Evet.
İyi Erol amca, çok teşekkürler.
Bir şey değil.
Bir sesini dinleyelim arkadaşlar. Şu marşa bakın arkadaşlar. Hemen alıyor. Nasıl Burak?
Yani 285 kadar olmasa da idare ediyor.
<laughs>